Aha. Ne oluyor? Muhteşem üçlü.
Bir sorunumuz var hocam.
Komplikasyon mu çıktı hastada, ameliyatta?
Yo, ameliyat iyi geçti. Hastanın durumu stabil.
Evet.
Aldığımız sıvıyı tahlil ettirdik. MR'da görülen yağlanma asıl soruna işaret etmiyormuş. Sadece eşlik eden radyolojik bir bulgu.
Beyin omurilik sıvısında oligoklonal bantlar var ve intratekal immunoglobulin G düzeyi yüksek.
Gençler, benim Latincem biraz zayıf. Kısaca hastada MS var diyebilir miyiz? Benim anlamadığım, siz bunu anlatmak için niye üç kişi beraber geldiniz? Artık her yere beraber mi gidiyorsunuz?
Ya hocam çünkü MS konusunda uzlaşamadık.
MR'da lezyona rastlamadık.
Çünkü çocuk 2 haftadır hasta hocam.
Sağlıklı bir teşhis yapabilmemiz için en az 6 ay beklememiz lazım.
Hocam web incelemesinde yavaşlama var. Yani çocuğun beyni yavaşlıyor. Öyle bir zamanımız yok.
Lezyon yoksa emin olamayız.
Doğruysa 3 hafta içinde çok hızlı ilerledi demektir. Bu da hızlı ilerleyen MS olduğuna işaret eder.
Hocam bence beklememiz gerek.
Senin zamanın var mı? Benim yok.
Ya ama hocam...
Tedaviye başlayın. Şimdi başlarsak en azından bir iki yıl daha yürüyebilir. Ben gidiyorum. Siz ailesine haber verirsiniz.
Ya Zeynep, sen de amma somurttun ha. Adam sabahtan akşama kadar bize demediğini bırakmıyor. Biz böyle yapıyor muyuz?
Benim derdim hocanın söyledikleri değil. Benim derdim MS teşhisi. Bence biraz daha beklemeliyiz.
Hani hoca hep haklı çıkardı. Ayrıca adam çok netti. Ailesine haber verin dedi. Yani itiraz edebileceğimiz bir durum yok.
O zaman size kolay gelsin. Çünkü gidip de oğlunuzda MS var diyen ben olmayacağım.
Niyeymiş o?
İnanmadığım bir şey söyleyemem.
O zaman sen...
<laughs> Yok abiciğim, ben de söyleyemem.
Pardon, niye ben söylüyorum?
Çünkü sen yeni geldin.
Sen taktın biraz bu duruma.
Yazı.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Ebru. Hayatım hadi gel sen. Burada uyu biraz.
İyiyim böyle, iyiyim. Sen uyu biraz.
Gel yat biraz bir tane.
Hadi sen uyu biraz.
Sizi biraz dışarıya alabilir miyim?
Evet, ne oluyor?
Son yaptığımız testler sonucunda bazı bulgulara rastladık.
Yani?
Yani yeni bir ihtimal üzerinde daha duruyor hoca.
Ne ihtimali?
MS. Ama tabii kesin bir teşhis koyana kadar biraz daha süre geçmesi gerek.
Hoca bir kere gelip gördü çocuğu. Bir daha yüzüne bile bakmadı. Nereden anlamış ne olduğunu?
Biz her ayrıntıyı kendisine iletiyoruz. Yakından takip ediyor, merak etmeyin.
Hadi canım sen de. Doktorun umrunda bile değiliz. Deneme tahtasına çevirdi çocuğu.
Peki yani diyelim ki MS. Ne olacak yani? Yani benim çocuğumu ne bekliyor?
Hastalık ilerledikçe bazı sorunlar çıkacak maalesef ortaya.
Nasıl sorunlar?
Bağırsak ve mesane bozuklukları. Zihinsel işlevde bozukluklar. MS yalıtımlarını bozarak sinirlerin ölmesine neden olur. Bu da beyin için ciddi bir sorundur. Ama biz tedaviye hemen başlayarak bunu mümkün olduğunca engellemeyi umuyoruz.
Umuyorsunuz. Daha sizin neyi niçin yaptığınızdan haberiniz bile yok be.
Anne.
Ay Deniz. Oğlum sen niye ayaktasın diye yatağında değilsin.
Oğlum hadi gel, gel yatıralım seni gel.
Benim hakkımda konuşuyordunuz. Duydum. Ne olacak bana? Neyim varmış benim?
Anlatacağım tamam Denizciğim ama gel yatıralım seni ilk önce, olur mu?
Hayır, şimdi anlatacaksınız. Niye benden sürekli bir şey saklıyorsunuz ya? Yeter artık.
Oğlum bir şey sakladığımız yok ki, bir sakin ol bak. Sakin ol. Tamam hadi gel. Gel.
Ölecek miyim ben? Heh? Doğruyu söyleyin bana. Ölecek miyim ben? Ne? Ama bir şey yap. Ölmek istemiyorum.
Hayır bana bak. Yok öyle bir şey. Tamam. Neden ne biçim laf o? Ha? Ne biçim laf o? Bak bakayım bana, bana bak, bana bak, bana bak, bana. Yüzüme bakar mısın? Çıkar aklından bunu, tamam mı? Yok öyle bir şey, ölmek falan ne o? Yok öyle bir şey, tamam. Önce anlayacağız, doktoru dinleyeceğiz, tamam. Anlayacağız ne olduğunu. Sonra da çaresini bulacağız, bak bana. Sonra da çaresini bulacağız, tamam mı? Tamam. Hadi. Tamam. Tamam.
Hadi hadi. Hadi girelim içeri. Hadi gel.
Hadi gel.
Gel oğlum gel.
Gel. Gel bakayım.
Ne olacak yani şimdi MS olunca? Böyle ilacı falan yok mu?
Var, var kullanacağımız bazı ilaçlar var tabii. Hatta bunun yanında çok iyi uzmanlarla da görüşüyoruz. Moral bozmak yok yani. Sen de güçlü olup bize yardım edeceksin, tamam mı?
Aslan oğlum aslan. O bırakmaz kendini.
Tabii canım, bizim de onlara şüphemiz yok zaten. Hem delikanlı sporcu adam değil mi? Deniz, canını sıkmak yok tamam mı? Sen güzelce dinlenmeye bak. Bize güven, olur mu?
Tamam.
Ben tekrar uğrarım.
Emre Bey.
Bir şey mi oldu?
Yok, ben size teşekkür etmek istedim. Yani hastalığı öyle korkutmadan, ürkütmeden anlattığınız için Deniz'e. Ya bakmayın boyuna post. Küçük o da. Çocuk yani.
Hayatım, kardeşin aradı.
Anneme bir şey mi olmuş?
Dur dur, panik yapma hemen, panik yapma. Annenin tansiyonu düşmeyince biraz fenalaşmış. Onlar da her ihtimale karşı bir ambulans çağırmışlar. Şimdi hastaneye gidiyorlarmış. Kayınvalidem de rahatsız da tansiyon hastası kendisi.
Bizim yapabileceğimiz bir şey varsa...
Yok yok. Zaten burada değiller ki, İzmit'teler.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ebru Hanım, siz de gidin isterseniz annenizin yanına. Hem biz buradayız, yanındayız.
Ben nasıl gideyim çocuğumu bırakıp? Kalbim burada, aklım orada. Ay ne yapacağım? Ne bu böyle ya?
Deniz yalnız değil ki. Biz bütün ekip buradayız. Yanındayız. Hem ben sık sık uğrarım yanına, merak etmeyin. Kattaki hemşire arkadaşlar da yalnız bırakmazlar.
Ne yapsak, gitsek mi?
Olur. Ama yarın öğlene burada oluruz.
Tabii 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 tabii.
Değil mi? Hadi.
Deniz bize emanet. Merak etmeyin.
Tamam.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.